Ben geldim arkadaşlar. Daha doğrusu tabletim geldi. Ve tabletim tamircideydi. Neden dersiniz? Evet, tamircideydi gerçekten. Çünkü bazı sorunları vardı. Ekranda gölgelik var. Yani vardı. Ama hala var, duruyor. Yapamamışlar. Açılma kapanma çok uzun sürüyor. Onu yapmışlar. İşte o kadar. Bir dakika arkadaşlar. Ve arkadaşlar bana abone olun lütfen, bakın. Ben size 116 tane video çekiyorum. Siz ise 8 abone oluyorsunuz lütfen. Gerçekten çok üzgünüm. Sizin kanalınız varsa tabii ki size de abone olurum. Yorumlar yok ama ya. Neyse ben yine de çıkarırım. Tamam. Ve arkadaşlar ben birazcık değiştim galiba ya. Ve arkadaşlar ilk kanalımı hatırlıyor musunuz? Küçüktük. Bundan sonraki eski evdeydik. Ben salıncakta sallanıyorum. Ne kadar sallanırsam puan vereceksiniz. Bakın hiç unutmadım. Bu şu anda burada yok arkadaşlar. Arasanız da bulamazsınız. Gerçekten. O günleri çok özledim. Siz küçüklüğünüzü özlediniz mi? Benim küçükken saçlarım kıvırcık kıvırcıktı, kıvırcık kıvırcıktı. Ve kendimi tanıtırken benim burnum hiç akmazmış falan söyledi diyordum. Kendimden bahsediyordum. Annem de dedi, kendinden mi bahsedeceksin sen dedi. Ben de evet dedim. Sizin de böyle küçüklük şeyleriniz var mı? Hatalarınız? Mesela ben her şeyi küçükken yanlış söylüyordum. Hiçbir şey söylemeyi bilmiyordum. Yanlış. Hepsi. Gerçekten o günleri çok özledim. Daha dün küçükmüşüm gibiydim. Ağlayacağım şimdi arkadaşlar. Bir dakika. Ben ağlayıp geleyim bari. Ay, merhaba arkadaşlar. Gözlerim doldu gerçekten. O günleri çok özledim. Neyse o günleri geçelim. Ama gerçekten harbiden.
4 yaşımı hatırlıyorum ben. 1 yaşında ne yaptım acaba ben? Bir de Derin'in ilk doğmuş anında yani ilk Derin'e ilk banyo yaptırıyorduk. Sonra tuvaletin çişini yaptı. Halı amca dedi ki, aa tuvaletini yaptı. Ben dedim anne benim üstüme işedi. Şu anda gülüyor kendisi. Kameranın arkasında, yani önünde. Neyse ben de sizi ağlatmayayım ya. Güzel şeyler konuşalım. Mesela arkadaşlar okullar 3 ay tatil. Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Az kaldı. Okula gitmeme az kaldı.
De.
Okula gitmek istiyorum.
Ben de ana sınıfına başlayacağım.
Derim bir gider misin bir dakika.
Merhaba, merhaba.
Neyse arkadaşlar. Ne diyordum? 3 ay tatil ama okula gitmek istemiyorum ama İzmir'e gideceğim. Orada size tabletimi getirmeyeceğim ama bir de annemin telefonu orada olacak. Video, kamera, fotoğraf, selfie. Neyse onu konuşalım sizlerle. Elisa diye bir arkadaş edindim ben. Elisa ile oynuyorum. Ege de var, Elisa'nın arkadaşı Ege. Onlarla oynuyorum. Bu arada benim arkadaşlar işim çıktı. Gördünüz? Orada çok eğlenirim. Çok kalacağım orada. Ne yapacaksam? Neyse. Denize gideceğim, yüzeceğim. Eşyalarımı hazırladım. Deniz. Bir de diyorum ki Ankara'da bir şey yok ya. Deniz yok. Ben denizsiz ne yaparım diyorum. İzmir'e gideceğim ben. Benim gözlerim şuraya bakıyor arkadaşlar. Buraya bakıyor. Şuraya bakıyor. Gözlerim buraya bakıyor. Bakın. Düz bakıyorum ya.
Neyse ne arkadaşlar, benim modelim öyleymiş. Mesela anneme baktım. Aa, kızım senin gözlerin niye böyle? Hani ben de dedim hani şaşayım ya. Şaşı mısın? Doktora götürürüz kızım. He anne, he anne, he anne. Gayet de düz bakıyorum sizce. Şöyle göz beneklerine şöyle birazcık daha baksa neyse gözümü çıkartacağız arkadaşlar. Sadece maşallah gözleri maşallah. Kara kara. Arkadaşlar gözlerim de Beşiktaşlı. Bakın kendim de Beşiktaşlıyım. Üstümde Bakın üstümde Beşiktaş. Şöyle. Ben ne gösteriyorum ya? Görüyor musunuz? Durun. Ben gösteremiyorum. Ben arkadaşların kendisini görüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Gel. Neyse arkadaşlar, sizlerle çok eğlendik ve ne diyoruz? Bye bye.